Biz patates tohumunu kendimiz üretiyoruz. Aslında dışarıdan gelmesine hiç gerek yok. Biz aslında çoğu tohumlar üretiyoruz. Bazı çok önemli tohumlar yurt dışından geliyor. Patatesi hem kendimiz burada bazı bölgelerde üretiyoruz hem ekiyoruz. Aslında bizim kendi tohumumuz var. Sivas'ta, Orta İç Anadolu bölgesinde zaten tohumluk üretiliyor. Oradaki zaten patatesler şu anda ekilmekte. Eğer yurt dışında yeni bir çeşit üretilmişse, birim alandan verim çok alınıyorsa tabii onlar da virüslü olmamak kaydıyla ülkemize getirilebilir. Nasıl ki bizim ülkemizden başka ülkelere ürün gittiğinde pestisitten ürünler geri dönüyorsa bunların da ülkemize mutlaka girmemesi gerekiyor. Bunlar girdiğinde diğer ürünlerimize bulaşık olacağı için biz burada ürünlerimizde bayağı sıkıntıya gireceğiz.